Niye geldin?
Dün gece ne olduğunu biliyor musun?
Ne olmuş?
Akın Yalı'yı taradı.
Var mı ölen Erdenet ailesinden?
Yani Cengiz yaralandı bacağından.
Öldürmez.
Yamaç anlamıyorsun. Ya fabrikaları durdurdular dün gece. Bütün işçileri dışarıya çıkarmışlar. Sakladığınız altınlar mı ne varmış onları bulmaya çalışıyorlar ki bulacaklar. Bulduğunda da Cengiz bütün gücü... Ne oluyor ya sana?
Ne anlatıyorsun ya sen? Çağatay'mış, Altın'mış, Cengiz'miş. Abim öldü benim ya. Git. Cengiz'e selamımı söyle. Çağatay'a selamımı söyle. Yamaç Koçovalı geliyor de.
Bu hayatın heyecanı heyecanı yok.
Saklansınlar.
Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo Thanos'un. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı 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 yok. Yok.